Patateslerim kızardı. Çok da güzel oldu. Bence hiç gerek yok ocağa batırmaya. Şöyle yaptık kızartmamızı. Mis gibi. Mis mis. Şuraya bakın. Servisini de yapalım. Şöyle. Yumuşacık. Mis gibi oluyor böyle. Hem uğraşmadım kızartmaya. Baharatlı, enfes lezzetli, misin misir diyoruz. Servisimizi de yaptık. Burada yine peynirim, zeytinim, reçelim. İsteyen ayranla, eşim ayranla tercih etti. Yumurtam, ben limonlu çayla. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.